Şimdi kardeşim sen benden ne istiyorsun? Hangi görevleri yapmamı istiyorsun? Yapalım. Gizli malzeme. Kireç taşı tepesindeki özel maden yataklarından demir çıkar. Yaram şuradan çıkarsam ne oluyor kolay yerden? Geri püskürtme. Çamlık bölgedeki yağmacı işaretlerini yok et. Çamlık bölgeye gideceğiz herhalde. Çamlık bölge şura mı? Orman mı? Labirent mi la? Neyse gider bakarız, enerjimiz full. Genel gidişat kireç taşı kulelerini zombi köylerinden temizle. Hasat, kömürde mücadeleleri ve günlük görevleri tamamla. Tamam yaparız ya bir şeyler. Önce gidelim şuraya. Yapalım görevleri, 7 saat kalmış bitmeden. Yapalım, bir de şurada etkinlik çıktı. Bir saat oraya gitsem aslında fena olmaz. Baltayı da almadım, alsaydım. Bu PvP ne işe yarıyor? Amacını anayın amına yarıyor diyeceksin, olmayacak şimdi, amına koyduğum ya. Her şeyi de sorma. Yok kırmızı ormana gidip bakalım. Yok PvP, yok şu siktir git dene öğren işte. Her şeyi biz mi söyleyeceğiz amına koyayım ya. Sal beni. Sal beni, sikmeyeyim seni. Şimdi ne istiyorsun sen? Zombi köylerinden anasını sikeyim. Hangi ara geldin hoş? Görmedim de. Şunları da yanıma aldım. Ne diyor? Boş ev malzemesi sandığı. Yeni bir hayata başlamak için ihtiyacın olan şey. Bir de burada fidan var. Meşe fidesi. Toprağa ekilmeyi bekleyen genç bir ağaç. Günün birinde göğe yükselen kocaman bir meşe ağacı olacak. Ana lan sen büyüyeceksin de kocaman meşe ağacı mı olacaksın? <laughs> Onu ekeriz bir yere amına koyayım. Bir yer bulursak ekeriz de. Nerede şimdi burada? Nereyi temizlemem lazım? Kireç taşı kulelerinin zombi köylerini temizle. Kulelerini bu arada. Ne, o ne? O ağır abi mi geliyor? Gelsin. Nasıl vuruyorsun orospu çocuğu? Orada ufak bir takıldı, ondan kaçamadım. Yoksa bak böyle boşa oturttururdum da onu. Şunları da toplayalım. Ya bu çanta iyi oldu ya. Büyük ya, dolmuyor hemen. Şunları bir açalım da. Şimdi oğlum nerede hani bu şeyler? Şunu alayım bir. Yiyeyim hatta, şunu direkt atayım ya. Boş yer kaplamaz. O çemenler de gördün. Ben doğru yere mi geldim ya? Umarım doğru yere gelmişimdir. Şunu ver. Suyu da içip gerisini sallayalım. Şöyle bir dolaşacağım. Çünkü ben anlamadım. Anasını sikeyim. Bu neymiş? Orada biri mi ölmüş? Yoksa görev mi o? Onu anlamadım. Bir dakika ya, şu ismine bir bakayım, neymiş bunun.
Abi etkinlik daha verdi. Vay amına koyayım. Neyse balıkçı etkinliğiymiş. Siktir et şu. Buranın adı neydi la? Kireç. Tamam burası işte. Burası da. Haritada bir şey yok amına koyayım. Normal zombiler var. Burayı mı temizlememiz lazım? Temizleyelim o zaman. Ama şu aşağıda birisi ölmüş. Onun yanına bir gideceğim. Şunu da bir aç. Bunu açtık zaten amına koyayım. Kafanı sikeyim, açtığın şeyi bir daha açıyorsun. Gel. Tamam. Lan oğlum otu niye alıyorsun otu? At otu. İn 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 in. Şöyle gideyim de bari. Daha görevde bir hareketlenme yok ki. O ne oğlum, az önce neredeydi bunlar? Ay belanı sikeyim. Vurma sokuk, zırhım gidiyor, vurma. İyi, seviye atladık. Şey dur, zombi geliyor. Seviyede ne verdi ona bir bakayım. Güzel bir şey ver. Vermedi. Rastgele ver gitsin o zaman. Hiç özenmeye gerek yok. Oğlum az önceki zombi sürüsü neredeydi ya? Orada bir tane ceset gördüm. Bu tarafta mı? Ya bu çevrede olması lazımdı. Bir çıkayım yukarıya. Aa burada. Zombi köylü. Ha tamam. Olay aynen tamam. Görevi buymuş ya. Burada bir ceset var. Bu tamam. Çözdük. Çözdük çözdük olayı. Sorun yok. Şunun arkasından vursam. Neyse. Siktir et. Buraya sağlam gelmek mantıklıymış da. Tamam, görev başarılı. Şu dayıyı da ya sikmişler ya. Yapacak bir şey yok. Şunu da açıp diğer göreve gidelim hemen. Diğer görev neydi? Ne var burada? Şunu alalım. Şunu alalım. Gerisi dursun. Büyük bir ihtimalle biz düzenimizi değiştireceğiz. Dur şunu da alalım hemen. Yeni bir düzene geçeceğiz gibi bir durum sezdim. O normal yere bırakıp başka bir düzen, böyle bir halkın içinde bir düzen kuracağız gibi bir şey sezdim. Şu scrap'i alalım, şunu içelim. Sonra siktir olup gidelim. Sen de geliş. Lan! Uç, ne yapıyorsun? Gel gel. Kaçma la, kaçma la. Kaçarsın. <clears throat> Neyse kaçtı. Siktir et, silah olsa alırdım da. Adamda silah yoktu.
O görev başarılı. Diğer görev <clears throat> gizli malzeme. Kireç taşı tepesi diyor. Kireç taşı kuleleri burası. Kireç taşı uçurumları. Tepesi şura mıymış? Aynen buraya gideceğiz. Oradan sonra Çamlık diyor. Çamlık bölgesi nerede? Çamlık çalıları. <clears throat> Bölgelerindeki diyor. İki tane demek. <clears throat> Kırmızı mı? Çam ormanı. Çamlık aynen. Yeşilde sarı. İlk görev olduğu için sanırım bir tık daha kolay vermişler görevleri. Yalnız ödülümüz gelmiş. Ne gelmiş? Bunu alabiliyoruz buradan. Uzi alabiliyoruz. Güzel. Buradan ne alabiliyoruz? Çekiç, bandaj filan. Oğlum şu çantayı istiyorum ya. Harbi bu çantayı istiyorum. <clears throat> Ama o premium herhalde. Büyük bir ihtimalle premium ya. Premium yok bende. Belki alırız. Ne kadarmış? 17 lira almayız amına koyayım. Nereye alıyor? 10 lira bir şey olsa alırdım da. 17 lira aşar beni, 17 lira çıkmaz. 10 çıkar 7'si çıkmaz kardeşim. Şimdi ne diyor burada? Özel maden yerine demir çıkart. Şimdi bu mu? Fark eder mi bunu çıkartmam? İlla özel bir demir mi var, onu mu çıkartacağız? Bakalım. Vur bir tane daha. Kaçta alıyor? Aynen bu değilmiş. Nerede o? Nerede o? Yolla gelsin. Yolla gelsin kardeşim. Şunu ver. Şunu içelim. Salla gitsin. Dayıoğlu gelsen mi? Elimdekinin de canı bitti o değil. Şu mu? Ha siktir ya. Oğlum nerede la bu? Normal çıkarsak olmuyor mu? Kireç taşı tepesinde. Ben doğru yere mi geldim? He, doğru yere geldim oğlum. Görev çıktığına göre. Doğru yerdir de. Ha tamam. Ya amına koyayım az önce de aldım. Niye olmadı? Bozuk bozuk. Yo bu da olmadı. O ne la? Zombiye bak, taşın içinde spawn oldu. Bu olur mu? Yo. Ebe yarrak. Ben anlamadım. Şunları bir açayım dur ya. Gelmeyin la.
Şimdi o taraftan alacağım. Var mı elimde bir şey? Kürekle şey varmış. Şunları bir alalım. Burada yok. Şu köşelerdekileri toplayacağım. Ne yapayım? Alıyorum saymıyor amına koyayım. Özellikle bir demir istiyor herhalde. Var mı bu çevrede? Şu var. Uyar mı kardeşim? Uyarsa alıyorum. Uydu mu? Yo, uymadı. Ananızı sikeyim, bu nasıl bir görev ya? Bu uyar gibi. Aynen. Bu biraz daha cafcaflı duruyor. Oldu oldu bu. Bak oldu. Görüntüsünden belli zaten ama biraz daha parlak duruyor. <laughs> Dur bakayım. Hayır, zombi spam olup duruyor. Bu ne la? Bir tane daha vardır. Nerede o? İçeride mi? Oğlum nerede bu ya? Şu mu lan? Ya lan. Oç ne koşuyorsun? Beynini siktim. Koşuyor geliyor üzerime ya. O zombi de orada kalmış. Ya niye vuruyorsunuz? Oçlar. Salın beni bir. Hadi be. Daha oğlum bu da değilmiş ya. Demir kalmadı ki. Alo. Demir yok. Var da ben mi körüm anlamadım ki. Ya ne koşuyorsun oç peşimden. Şu bir ölsün. Hadi be, hadi be. Bir demir bulamadık amına koyayım. Burada mı la yok? Yok, burada da yok. Köşede. Köşede de yok. Üstünde misin la yoksa sen onun? Yo. Oğlum niye saymıyor ya? Burada mı? Yok. Aa buldum. Tamam tamam buldum. Vay amına koyayım. Koca haritayı döndük. Bir bulamadık da değil mi? Aynen. Hadi siktir olup gidelim yeter. Şimdi Çamlığa gideceğim. Kırmızıdan şeye geçeyim.
Sarıya geçeyim. Yok kırmızıdan mı? Yok sarıdan yeşile. Sarıdan ilerleyelim o zaman. Yeşilden de direkt kömüye gideriz. Tam tersi daha mı yakın olur la bize? 28 enerji. 35. Bura 35 ise oraya 28 ise tam tersi bize daha hesaplı gelir gibi. Bence aynı olur ya. Aynı yolu gidiyoruz sonuçta amına koyayım. Enerji aynı gider. Etkinliğe de ayırmaya çalışıyorum da şuradan. Oradan bana lazım olan bazı şeyler var. Bayağıdır çıkmıyordu etkinlik. Çıkmışken oraya da gideyim diyeceğim. Neyse video izleyerek gideriz oraya da. Bir ses geldi kardeşim. Neydi o ayak sesi? Dibimde zombi mi var yoksa? Bu arada yanlış gelmişiz. Şunu alıp hemen gideceğim. Oğlum ne oldu lan internet? İnternet yapma bak böyle şeyler bak. Sikerim ben ana yavşak. Bura değilmiş la. Sarı ormanla kırmızı ormanmış. Bir etkinlik daha verdi. Paso etkinlik atıyor da. He, tüccar kaç? 29 dakika. Ben hallederim ya video izleyerek onları. Kalır zaten 30-40 enerjimiz. Şuraya gideceğiz. Oradan oraya gideceğiz. Sonra eve giderim. Yavaş. Birini kaçıracağız gibi bir his var içimde. Ama tüccara giderim büyük bir ihtimalle, güzel silahlar veriyor. Burada mı görev? Aynen. Aynen. Görev burada, gel. Bana para ver. Bana para ver. Buldum. Stop. Nasıl tek atmıyor lan? Tamam, bir şey yok. Ne yapıyoruz şimdi? Küçük balta mı gerekli, yapalım. Hazırlıklı geldim bu sefer. Taş odun aldım. Ha, yağmacılar buraya işaret bırakmış. Biz de onları kırıyoruz. Bak oyun belli bir hikaye tabanına oturunca çok güzel olmuş ya. Bu tarz hikayeler güzel oluyor. Mesela iki çete var, yağmacılar var. Mikrofona vurdum onu. Onlara karşı mücadele ediyoruz. Sadece zombilere karşı etmiyoruz. Bu sarıyor. Oyuna devam etmek için bir sebep oluyor işte. Diğer türlü hep aynı şeyler amına koyayım. Yenilik yok, bir şey yok. Tek rakibin zombi olmaması lazım. Siktir git lan. Burada mı bir tane daha var yoksa kırmızı ormana mı gitmem lazım benim? Şöyle bir dolaşacağım.
Kırmızı ormanda mı la? Burada mı yoksa? Burada olması lazım ya. Görev burada çıktığına göre buradadır herhalde. Hiç kaçamam şimdi ya. Elim çarptı bu arada. Zaten zırh var amına koyayım. Kırak bari, ne yapalım. Bunu aslında kullanmazdım da. Bunker Alfa'dan çıkıp gittiğimde canın yarısı gittiydi. Şunu bir... Yalnız bir eleman var. Ateş ediyor. Kardeşim ne yapıyorsun? Kaçma da gel buraya uç. Ateş et de bana. Cık, kaçtı kaçtı. Kaçtı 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 kaçtı. Vay oç. Lan gel lan bir kere vurayım lan. Bir kere lan. Kaçtı. Neyse siktir et. Kaçırmasak iyiydi de. Kaçırdık. Normalde buralara gelirken yanıma bir tabanca pompalı bir şey alırdım da. Bu sefer almadım görev yapacağız diye. Adamla karşılaştık. Bir daha. O ne amına koyayım? Aa yağmacıymış. Orospu evladına bak. Siktir ya. Amına koyayım ben böyle bir şey beklemiyordum ki ya. Üzerimde fulldü. Hay ananı sikeyim ben senin. Orospu evladı dur geliyorum dur. Çanta da gitti oğlum, her şey gitti la. Ben ne bileyim zombiler var sanıyordum. Ay sikeyim ben senin ananı avradını ya. Gitmemiştir değil mi la itemler? Oğlum kutu mutu vardı, gitmesin ya. Sonuçta orada bir görev var, bir tanesini yaptık. Sikeyim etkinliğini sal ya. Drop verdi bir de. Çabuk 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 çabuk. Beklemiyordum oğlum ben öyle bir şey. İlk başta zombi olunca dedim orada da zombi sürüsü var. Ateş etti. Ya skill'i bastım. Bastım mı basamadım mı bilmiyorum da. Bastım sandım. Basamamışım onu da. Kaybolma lan. Kayboldun mu lan? Bence kaybolmadın. Ananı sikeyim ya. Kullanacağım silahları, hiç umurumda değil. Bu ne? Ha siktir, onlara bulaşma. Nerede öldüm ya ben?
Oğlum yenilendi mi la yoksa? Sizin ben ananızı siktim, bekleyin. Ananı avradını sikeyim ben. Bu çocuğu. Amına kodumun evladı, bekle siktim. <laughs> Oğlum her şey gitti la, her şeyi kullandım la. Bir etkinlik yapacağım diye ne var ne yok gitti amına koyayım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Yo yo, var aslında yapacak bir şey. Gidip analarını sikeceğim şimdi onlar. Bu sefer set de ver. Bu sefer ver seti. Şunu ver, zaten yarısı kırılmış amına koyayım. Ne veriyorsun başka? Şunları da versen bana. Şunu koyamam. Şunu da şöyle al. Bana bandaj var mı ya? Ver şu an bandajı da. Daha şöyle yapalım. Bu sefer ölmeye niyetim yok. Bu sefer sikmeye niyetim var. Gidip onun amına koyacağım. Beklesin orospu evladı. O değil, itemler kayboldu mu ki ya? Oğlum peş peşe öldük. Kesin gitti lan her şey. Uzi gitti. Tabancayı da kaybettik oğlum boku bokuna ya. Gider itemleri alırım dedim. Alamadım. Olanları da kaybettim. Amına kodumun evladı. Siktim seni, bekle bekle. Göt veren. Soyunuzu kurutacağım. Pezevenkler. La yarram ne geliyorsun ki sen şimdi? Ya siktir git be ya. Nerede orospu çocuğu? Buradasın değil mi sen? Benim ceset orada mı göt veren? Gel gel. Nerede o? Burada mısın? Gel lan. Hadi siktir git. Benim ceset burada mı? Benim ceset yok mu şimdi? Anasını sikeyim böyle işi. Al bir de balta istiyor. Şimdi şey toplayacağız. Taş, odun. Oğlum bir tane daha yıkmam istiyor. Çok saçmaymış oğlum. Gelme işte pezevenk, ne geliyorsun ki sen? Küçük bir kuruluşuz diye gücünüz bize mi yetiyor zombi piçleri? Bekleyin.
Ay ananı sikeyim ya. Gitti oğlum her şey ya. Kutu da gitti. Kutu da boku bokuna gitti. O kutu bana lazımdı büyük bir ihtimalle. Yapamıyoruz mu? Balta yapamıyoruz. Çok güzel. Öf, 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 öf. Dur balta lazım da. Amına koyayım, taş yok etrafta ya. Taş ver taş. Ay sikim, ne uyuz bir görevmiş ya. Ver. O ne la? Kürek gerekli. Küreğim yok maalesef. Bu kim? Ya ananı sikerim, bir siktir git orospu evladı. Gel gel. Ya da gel gel gitme la. Ver o elindekini. Anasını siktiğimin oğlu. Elindeki nerede? Çantası varmıştır. Neyse ya, skrebi varmış bayağı. İyi ya, malzeme toplamama gerek kalmadı. Ver. Gelecek misin? Ananızı sikeyim. Vur vur orospu çocuğu vur. Sen de vur. Ben de ananıza vurayım. Nasıl fikir? Kır şurayı. Sen de geleceksin değil mi? Gel, bok var. Sikim iki görev yapacağız diye. Bir ton şeyden olduk ya. Ne geliyorsun ya? Amcık bir yürü git. Var mı başka bir şey lazım? Bunu da yıkalım. Bunlara karşı mücadele etmiyoruz mu amına koyayım? Gördük mü? Siktir git devril amcık. Gidiyorum ya. Bir ton enerji harcadık. Üstüne bir ton malzeme kaybettik. Piç gibi kaldık ortada. Bari bizi bünyesine alsa göt verenler. Gidemiyorum lan. Ha? Git oraya, ne diyor? Kömürde günlük görevleri tamamla diyor. Tamam. Mücadeleleri ve günlük görevleri tamamla diyormuş amına koyayım seni. İyi, drop'a giderim ya. Oradan drop'tan da bir şeyler alır. Eve geri dönerim.
Ne? Selamünaleyküm dayı oğlu, ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Ben ne yapacağım şimdi burada? Ha, bir görev daha alacağım büyük bir ihtimalle. Bu görevi nereden alıyorduk? Şey nerede oğlum ya? Ortadaki ateş. Hı, buldum. Yok la, bura değil. La oç, bir yol göstersen unuttum. Şura mıydı? Yo. Bura mıydı? Yo. Bu neymiş? Dur. Ne diyorsun dayı la? Bir siktir git amına koyayım. Sen bana görevi nereden alacağım onu söyle. Hı, buldum. Bu ablamızdan alıyoruz görevi. Görevler tamam. Şu kutsal yere mi gideceğiz amına koyayım? Nereye gideceğiz ki? Dayı, dayı ne yaptın dayı? Neyse sal dayı. Ha, buna gelecekmişiz. Ne istiyorsun sen? Vay ananı sikeyim. Şunları da yanıma aldıydım. Onları da kaybettik. Burada level atlatacağız. Eşya koy diyor. Markus yok ki onlar bende ya. Onları büyük bir ihtimal şeyden toplayacağız. Labirentten. Ben topladığım şeyleri az önce kaybettim. Neyse tekrar toplar buraya geliriz o zaman ya. İyi değil. Bir de şuraya bakayım. Sonra bu kimmiş? Siktir git lan. Bakma öyle. He, bura laboratuvar mı? Yok, laboratuvar oraydı. Neyse ya. Hallederiz diğer görevleri. Hadi görüşürüz.